Hangi durumda olursa olsun sağlıklı bir tepki verebilmek için duygularını yönetebilmelisin. Şimdi narsist bilhassa love bombing döneminden sonra seni hala kontrol edemediğini gördüğünde bu defasında stratejisini değiştirir. Der ki, madem sen benim istediğim gibi olmuyorsun, öyleyse sana senin istediğin gibi olma fırsatını da tanımayacağım. Ve bunu o kadar yoğun bir şekilde uygular ki kendinle çelişmemek için yine ona teslim olmak zorunda hissedersin kendini. Burada narsist senin duygularına yönelik çalışmalar yapar. Hani bir söz var ya, düşüncelerine dikkat et, duygularını tetikler, duygularına dikkat et, davranışlarına dönüşür. Şimdi burada narsist senin düşünmene fırsat tanımadan o kadar yoğun bir şekilde duygularına yönelik çalışmalar yapar ki sen düşünmeden direkt duygu, duygu davranış, duygu davranış, duygu davranış arasında sürekli gider gelirsin. Ve sen istemediğin şeyleri yapmak zorunda kalırsın. Yaparsın da. Örneğin seni o kadar çok sevindirir ki salgıladığın o mutluluk hormonları seni havalara uçurur ve senden olmadık sözleri alır o esnada. Yani o kadar dopamin salgılamışsın, o kadar mutluluk hormonları salgılamışsın. Ya ne istiyorsan evet diyorsun. Kendine geldikten sonra ben bu sözü nasıl verdim ya? Ben buna müsaade edecek bir insan değilim ki. Ben buna müsaade etmem ki aslında. Ama bir sözü verdik bir kere. Bak kendinle çelişmeye başlıyorsun. Hiç düşünmene fırsat tanımadan duygularını o kadar yoğunlaştırıyor ki olmadık sözleri alıyor senden. Kendine geldikten sonra da kendinle çeliştiğini görüyorsun. Ve hatta seni o kadar üzer ki ne dersin, bu iş bitti, ayrılmak istiyorum senden, artık yeter diyorsun. Kendine geldikten sonra ben ayrılmak istemiyorum ki aslında. Ve hatta o kadar öfkelendirir ki seni, sana cevap verdirir, yani hakaret ettirir sana. Kendine geldikten sonra ben gündelik hayatta bu kelimeleri kullanmıyorum ki, ben bunu nasıl söyledim? Pişmanlık duygusu oluşur sende. Ve burada aslında yapmaya çalıştığı şey şu. Madem sen benim istediğim gibi olmuyorsun, sana senin istediğin gibi olma fırsatını da tanımayacağım. Ve sen sürekli bu gibi noktalarda artık çeliştiğini görüyorsun, şahit oluyorsun. En sonunda işte lanet olsun, ne yapmak istiyorsan yap. Bu şekilde teslim alıyor. Ondan dolayı duygularını kontrollü bir şekilde yaşama becerisini geliştirmek zorundasın. Öfkeleniyor musun? Öfkeni fark et. Öfkeni kontrollü bir şekilde yaşa bak. Yaşa, baskıla demiyorum. Kontrollü bir şekilde duygunu yaşama becerisini geliştir.
Onun görmeyeceği bir şekilde öfkeni git dışarıda başka bir yerde yaşa. Öfkeni yaşadıktan sonra sakin bir şekilde yine geri gelirsin. Ondan sonra sakin bir cevap verirsin. Senin istediğin cevabı sana vermeyeceğim dersin. Ve hatta senin mutluluk hormonlarını o denli salgılar, sen mutluluktan havaya uçarsın, tamam. Hemen senden söz almaya başladığında dur bir şey yaparız, konuşuruz de, durumu idare et. Sakinleştikten sonra sen bir şey mi istiyordun benden, ne istiyordun? Sakin bir kafayla söz ver. Mutluyken söz verme. Ve hatta seni o kadar üzecek, o kadar damarına basacak ki ben senden ayrılmak istiyorum. Yani tükürdüğünü sana yalatmaya çalışıyor her defasında, anlatabiliyor muyum? Ve sen o tükürdüğünü yalamaktan o kadar beziyorsun ki lanet olsun ya ben artık ne istiyorsan onu yap. Bak teslim oluyorsun ona. Ondan dolayı düşünce, duygu, davranış. Burası çok önemli. Narsist düşünme fırsatını tanımadan sürekli duygularına çalışıyor senin. Tuşlarına basıyor, harekete geçirmeye çalışıyor seni. Bunu fark et. Ve burada işte o öfkenin mesela diyelim depreştiğinde velev ki ona fiziksel şiddet uyguluyor olacak olsan bile, narsist bunu biliyor olsa bile yine de o tuşa basar. İşte sen busun dedirtmek için. Kendine hakim olamıyorsun dedirtmek için bunu yapar. İşte bu gibi durumlarda duygularını kontrollü bir şekilde yönetme becerisini geliştirmek zorundasın ki başka türlü bunun üstesinden gelemezsin. Öfkelendiriyor seni. Neden öfkeleniyorum? Bu konuyla alakalı farkındalığını geliştirdikten sonra o duygunu kontrollü bir şekilde yaşa. Bak baskıla demiyorum. Kontrollü bir şekilde duygunu yaşa, ona sonra cevabını ver. Mutluluğunu kontrollü bir şekilde yaşa. En azından mutluyken artık söz vermeyeceğim. Böyle bir niyetle yola çıkarsın. Mutluyken artık söz vermeyeceğim. Tamam. Ondan sonra mutluluğunu yaşadıktan sonra o tabii o esnada senden söz almak isteyecek. Dur bekle, daha sonra konuşuruz. Bu durumu idare etmeye çalış. Ondan sonra zaten fark edeceksin. Bu konuyla alakalı farkındalığın geliştikten sonra işin biraz daha kolaylaşacak. Ve hatta seni çok üzüyor, bilerek seni üzüyor. Yeter ki sen tükürdüğünü daha sonra yala. Ve buna şahit ol. Sen çünkü bir noktadan sonra artık tükürdüğünü yalamaktan bıkacaksın ve teslim olacaksın. Tükürdüğünü yalamamak için. Ondan dolayı tükürmemeyi öğreneceksin tabiri caizse. Anlatabiliyor muyum? Duygusal tepki vermemeyi öğreneceksin. Duygunu kontrollü bir şekilde yaşadıktan sonra tekrar düşünce devreye girecek. O düşünceler sende duygu tetikleyecek ve ondan sonra davranışa dönüşecek bu. Yani kontrolünü kaybetmediğini eylemsel olarak ona göstermiş olacaksın. O diyecek ya ben bunu öfkelendiriyorum, bir türlü harekete geçiremiyorum. Ben bunu üzüyorum, bir türlü harekete geçiremiyorum. Ben bunu havalara uçuruyorum, sevinçten havalara uçuruyorum, istediğim neticeyi alamıyorum demesi gerekiyor.
Anlatabiliyor muyum? O yüzden zaten atalarımız da büyüklerimiz bunu söylemiş. Çok mutluyken söz verme. Çok öfkeliyken cevap verme. Çok üzgünken de karar verme demişler. Ondan dolayı duygularımızı kontrollü bir şekilde yaşama becerisini geliştirmeliyiz. Yaşayacağız, sahiplenmeyeceğiz ama duygumuzu kontrollü bir şekilde yaşadıktan sonra o duygu yoğunlaştığında bizde istemediğimiz bir davranışa dönüşmemesi gerekiyor. İşte burada irade devreye girecek. Kendi farkındalığımızı geliştireceğiz. Ve ondan sonra sağlıklı tepki vermeye başladığımızda, yani o duygu yoğunken, o sabır zaten o ilk andır sabır. İlk an gösterdiğin şeydir sabır. Bu konuyla alakalı kendimizi geliştirdiğimizde bu defasında narsist diyecek ki ya ben tamam onu istediğim kalıba sokamıyorum, istediğim gibi bir insana dönüştüremiyorum ama onun istediği gibi bir insan olmasına da engel olamadığını görecek. Yani senin istediğin gibi bir insan olmana engel olamadığını da görecek. Ondan sonra senden ancak vazgeçer veya kendisine çeki düzen verir dediğim gibi. Evet arkadaşlar, sağlıklı tepki verebilmek için duygularımızı kontrollü bir şekilde yaşamayı öğrenmeliyiz. Kontrollü bir şekilde yönetme becerisini geliştirmeliyiz. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.